Gitme öyle. Videodayım şu an. Ne haber?
Hoş yavrum.
Ne haber?
Hoş geldin.
Uy. Ne var yok? Nasılsınız? İyisiniz ha?
İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
İyi, iyiyim, ne olsun ya. Bugün sağ ol, teşekkür ederim.
Hayırlı uğurlu olsun tekrar yine.
Allah razı olsun.
Ben kendimi bildim bileli. Aha yetmiş yaşındayım. Ne bu mahalleyi bir belediye başkanımız ziyaret etti. Ölene kadar arkandayım.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Muhtarım.
Ne güzel. İyiyiz vallahi, sizler de iyisiniz. Allah iyilik versin, sağlık, sıhhat versin. Aleyküm selam. Nasılsınız? İyi misiniz? İyiyim. Sizde ne var ne yok? İyiyim. Allah'a hamdolsun. Sizde ne var ne yok? İyisiniz değil mi? Allah iyilik versin. Allah razı olsun. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Çok ihtiyacımız var.
Sağ olun. Bunlar, bu menfezlere de bakıyoruz hepsine değil mi?
Evet.
Allah size ne var ne yok?
Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
İyi, sağ olun.
İyisiniz.
Sizi sormalı.
İyiyiz vallahi. Merhaba. Herkese iyi yolculuklar. Nasılsınız? İyisiniz. Ne haber? Gidiyorsun. İyi vallahi. Merhaba. Kolay gelsin. Merhaba.
Ulaş Bey dedim, binsem binsek mi yanına Ulaş Bey'in dedim.
Ya teşekkür ederim. Bak müdür bey, bunları hep temizletiyorsun değil mi menfezleri? Bu da.
Burada genelde de bir sorunumuz yok zaten.
Tamam, bunları temizleyelim ya. Temiz olsun da.
Anlaşıldı başkanım.
Şöyle şu demirleri falan bir temizleteceğiz, o inişi falan. Orayı boyattıracağız, oldu mu? Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Sağ olun.
Evet, burası düşüyor.
Burada daha tehlikeli. Burada daha sıkıntılı.
Başkanım, tehlikeleri yıllardan beri izah ediyorum.
Hmm.
Ama maalesef.
Bu demirleri de boyayalım geldiği zaman. Bir de buraya bir arkadaş girsin şöyle.
Bir motorla aynı.
Burayı temizleyelim komple aşağı kadar, oldu mu?
Yani bozuk, yani artık miadını doldurmuş bir yapı, yapı var burada.
Bak nasılsın?
Güzel başkanım benim. Kuş canım benim.
Nasılsın? Tamam, iyi misin?
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne var ne yok?
Sağ ol.
İyisin.
Kolay gelsin.
Başkanım nasılsın?
İyi gördüm. İyi vallahi abi, sen nasılsın? Sen de ne var ne yok?
Sağ ol.
İyisin.
İyi, Allah'a şükürler olsun, sen de iyisin.
İyiyiz çok şükür ya. Merhaba, nasılsınız?
Hoş geldiniz.
İyisiniz. Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyiz vallahi. Sizde ne var ne yok?
Yine hayırlı olsun, biz de iyiyiz.
Hepimiz hayırlı olsun. Çok teşekkür ederim. Ona göre yaparız. Eğer böyle duracaksa böyle yapılır ama öbür türlü yapılacaksa bayağı iş var burada. İyisiniz. Hoş bulduk. Ne var ne yok? İyisiniz. Güzel. Var mı isteğiniz mahallede? Sağ olun. Teşekkür ederim. Allah. Şimdi hep yıkattıracağız, temizleteceğiz buraları. İnşallah pırıl pırıl olacak. Tamam. Hadi Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. Kirazlimanı mahallemiz zaten özel ve güzel bir mahallemiz. Bizim yapacağımız çalışmalarla da çok daha iyi olacağına inanıyoruz. Hem burada kendi eksiklerimizi görüyoruz, hem de ilgili kurumların eksiklerini tespit ediyoruz. Hem ilgili kurumlara bunları yazılı hem de sözlü bir şekilde ileteceğiz. Altınordu'muzun her bir mahallemizde bulunan bütün sorunları e, teker teker tespit edip tıkır tıkır da çözmek istiyoruz. Canla başla Altınordu'muzda çalışmaya devam ediyoruz. Bu çalışmayı tabii bütün mahallelerimize gerçekleştireceğiz. Sabır gösteren bütün hemşehrilerime çok çok teşekkür ediyorum. Altınordu'muz hayırlı olsun. Tabii biz temizliyoruz. En büyük temizliğin de kirletmemek olduğunu bir kez daha ifade etmiş olalım.
Şimdi öncelikle şöyle bir şey söyleyeyim. Gerçekten bu temizlik kampanyasında bir memnuniyet doğdu. İnsanlarda temizlikten dolayı bir güler yüz doğdu. Tabii ki benim de beklediğim zaten bu. Temizlik, temizlik, temizlik. Bizim mahallemiz doğa, deniz ve güneşle iç içe olan bir mahalle. Turizm mahallesi. Bakıldığı zaman temizlik ön plana çıkıyor. Bunun olması gerekiyordu ve Altınordu Belediyesi'ne bu çalışmalarından dolayı çok çok teşekkür ediyorum. Özellikle de Ulaş Başkanıma bu konuda mahallem adına çok çok teşekkür ediyorum.